Niloya, Mete, Tospik, Heidi ve Caillou çizgi film karakterlerimizle birlikte büyük bilim laboratuvarı açıyoruz. İşte bu yaptığımız periskopa buradan bakıyoruz ve oradaki Tospik'i görüyoruz. Hey Tospik, seni görüyorum. Oo, çok değişik görünüyor. Saksılarımız, toprağımız ve tohumlarımız var. İçinde anatomi, jeofizik, botanik, paleontoloji, optik gibi değişik bilim dalları var. Dikkat! Tüm bu deneyleri bir yetişkin eşliğinde yapın, olur mu? Bilim kılavuzu. Sizce bu renkleri karıştırdığımızda hangi rengi elde ederiz? Hadi birlikte Newton çarkı yapalım. Newton çarkında renklerin birleşmesini görmek için renkli karton çarkı mukavvaya yerleştirdik ve döndürme ucunun altına getirdik. Ardından bu uçla çarkı olabildiğince hızlı bir şekilde döndürdük. Renklerin kaybolup homojen beyaza döndüğünü görebildiniz mi? Aradaki beyazlıkları görebildiniz mi? İki tane süper deney yaptık. Şimdi üçüncüsüne geçelim. Sırada patlayan volkan deneyimiz var. Onun için masamıza bir örtü seriyoruz. Çünkü deneyimiz kimyasallarla olacak. Paketimizi açalım. Öncelikle güvenlik önlemleri için gözlüğümüzü birleştirelim. Tabii ki eldivenlerimizi takmayı da unutmadık.
Çerçevelerini de takalım. Sitrik asitimizi bir kaba boşaltalım. Tüm bunları yaparken büyüğümüzden yardım istiyoruz ve çok dikkatli oluyoruz. Sodyum hidrojen karbonatı da diğer kabımıza dolduracağız. Eşit miktarlarda olduğuna özenle dikkat edelim. Kaplarımıza doldurduğumuz kimyasalları eşit miktarda volkanik dağımıza boşaltıyoruz. Şimdi on gram kadar kırmızı gıda boyamızı boşaltıyoruz. Bir miktar. Paketimizden çıkan spatula yardımıyla karıştırıyoruz. Dikkatlice karıştıralım. Paketimizden çıkan şırınga yardımıyla birkaç damla su damlatacağız volkanımıza. Ve hareketlenmesini bekliyoruz. Bakın hareketlendi bile. Etrafa sıçradığını da görebiliyoruz. Bu yüzden çok dikkatli olmalıyız deneyimizi yaparken. Çıkan sesleri duyabiliyor musunuz? Biraz daha hareketlendirmek istiyorum ve su damlatıyorum. Oo, işte taştı. Volkanik dağımız hazır. Arkadaşlar ne kadar güzel bir deney oldu. Şuraya bakın. Harika, müthiş bir deney gerçekten. Bu deney benim için olsun. İzlemesi de çok keyifli.
Model volkanı patlamasının son hali. Volkanik dağımız çok güzel görünüyor. Periskop hazırlayacağız hep birlikte. Burada iki tane aynamız var ve kartonumuz var. Aynalarımızı kartonumuza yapıştıracağız. Çıkartalım ve dikkatlice yapıştıralım. İkinci aynamızı da çıkartalım yapışkanını ve dikkatlice yapıştıralım. Aynalarımızın streçini kaldıralım. Şimdi kartonumuzu katlayacağız. Bu şekilde diğer tarafa takıyoruz. Ve bunu da bu taraftan takıyoruz. Peki ne işe yarar bu periskop? İşte bu yaptığımız periskopa buradan bakıyoruz. Ve oradaki Tospik'i görüyoruz. Hey Tospik, seni görüyorum. T-Rex iskeletini alıyoruz. Onun için böyle kırmızı bir örtü serdim. Buraya yerleştiriyorum ve paketi açacağım. Siz de bu deneyi yaparken mutlaka etrafa bir şeyler sermeyi unutmayın. Böylece temizliğiniz kolay olur. Kazı çalışmamız için bu aletleri kullanacağız. Çizici, çekiç ve delici aletlerimiz. T-Rex'i bulmak için çok heyecanlanıyorum. Ben de çok heyecanlanıyorum. Çok ilginç deneyler yapıyoruz. T-Rex'i çıkartınca onun nasıl göründüğünü merak ediyorum. Vay, çok güzel.
Çizicimiz ve çekicimiz. Alçı bloğu çalışma alanımıza ve bloğun içini kazmak için çiziciyi tepesine getiriyoruz ve üstüne çekiçle hafifçe sıkı bir şekilde vuruyoruz. Bunu yaparken de kıymetli fosilimize zarar vermemek için fazla kazmamaya dikkat ediyoruz. Kemikler ortaya çıktıkça fırçanın ucu yardımıyla ufak alçı parçalarını sökeceğiz. Hafif hafif kemiklere ulaşmaya başladık. Şimdi bu fırça yardımıyla sökmeye başlayalım. Kemiklerimizi görüyoruz. Kemikleri görüyor musunuz? Bakın, bazı parçalarını bulduk bile T-Rex'in. Çıkartalım dikkatlice.
Bakın. Daha burada parçalar var. Burası neresi acaba? Fosilimizin. Oo, çok değişik görünüyor. Kemiklerini bulduk. Gittikçe heyecanlı olmaya başladı. Wow. Başka benzer parça daha bulduk. Çıkartmaya devam edelim. Şurada da ufak parçalar var. Hemen onları çıkartalım. İşte. Oo, T-Rex'in bütün parçalarını bulabilecek miyiz acaba? Bunun için heyecanlanıyorum. Temizleme işlemine devam edelim ki böyle tertemiz bir T-Rex'imiz olsun. En son ıslak mendille temizleyeceğiz. Burada da bir parça buldum. Sıkı sıkıya yapışmış alçılar.
Ama biz T-Rex'i kurtardık işte. Başka parçalar var mı acaba? Fosillerimizi ıslak mendille temizleyelim. İşte T-Rex fosilimizin son hali. Değil tabii ki, birleştireceğiz. Önce kafasından başlayalım. Bu şekilde takıyoruz. Kuyruğunu takalım. Çene kısmını takalım. Yavaş yavaş tamamlamak üzereyiz. İşte bu gördüğünüz oldukça ince ön ayaklar. Onları da buralara takacağız. Güçlü ve sert arka bacakları takalım. T-Rex'imiz hazır. Bu T-Rex fosili gece parıl parıl parlıyor. Büyük Bilim Laboratuvarı botanik bahçemizi yapıyoruz. Saksılarımız var ve toprağımız var. Burada bu şekilde bahçemizi hazırlıyoruz. Bu şekilde göründü ve çiçeklerimizle süsleyelim. Çok şirin oldu şimdiden bile. Saksılarımız, toprağımız ve tohumlarımız var. Dört küçük saksımız var.
Her birini yerleştiriyoruz. Şimdi biraz toprak dolduruyoruz. Biraz fazla geldi. Diğerlerini de eşit şekilde bölüştürelim. Ve biraz boşluk bırakıyoruz ki tohumlarımızın üzerine tekrar toprak serpeceğiz. Bir veya iki tane delik oluşturacağız. Ve tohumlarımızı dikkatlice deliklere ve ayrı ayrı gelecek şekilde yerleştireceğiz. Ve şimdi toprakla örtelim üzerini. Şimdi tohumlarımızı dikkatlice sulayacağız. Toprağımız nemli olmalı ama asla ıslak olmamalı. İlk sefer için iyice suluyoruz. Ve yetişmelerini izleyeceğiz her gün. Saksıları iyi aydınlatılmış, orta sıcaklığa sahip bir yere koyun. Işık ve ısı bitkilerin büyümesi için şarttır. Toprağın ve tohumların yenebilir olmadığını unutmayın. Dolayısıyla büyülü bahçeniz üstünde çalışırken ellerinizi ağzınıza götürmeyin. Anlaştık mı? İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olun. Videomuzu paylaşmayı unutmayın.